Glory Estate Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Gölbaşı ilçesi Güzelyalı Mahallesi'nde portföyümüzün tanıtımını yapacağız. Tanıtıma geçmeden önce YouTube kanalımız Villa Ankara'ya abone olarak bize destek olmayı ve villaların ayrıntılı kliplerini izlemeyi lütfen unutmayın. Haydi şimdi villamıza geçelim. Villamızın iki araçlık kapalı otoparkı mevcut. Yine villamıza bahçeden de giriş yapabiliriz.
Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing, same old thing that keeps.
Villamızın oda dağılımı yedi artı iki olmakla birlikte toplamda yedi yüz metrekare arsa üzerine kurulu olduğunu görmekteyiz. Yine altı yüz elli metrekare brüt, dört yüz yirmi metrekare net kapalı kullanım alanına sahip.
Mm-hmm. With you.
Sıfır villamızın ön cephesini inceleyecek olursak, en sağda yaklaşık yirmi metrekare genişliğinde ekim alanı olduğunu görmekteyiz. Yine girişin sağında çiçeklere ayrılan bölümü ve sol tarafta da gayet geniş olmakla birlikte çim alanı mevcut ve peyzajı tamamlanmış bir villa. Villamızın arka bahçesine baktığımızda ön bahçe kadar geniş bir alanın size ve çocuklarınıza ayrıldığını söyleyebiliriz.
I see so many of them want me just play pretend. All your girls, they just wanna have fun. But it's the same old thing that we are.
Ekim alanımızı incelediğimizde damla sulama sistemiyle desteklendiğini görmekteyiz. Burada dilediğiniz tarım ürününü yetiştirebilirsiniz.
Keeps me around. And if you wanna come around, baby, it's cool.
Evet arkadaşlar, villamızın iç detaylarına geçmeden önce dış bölümleri kısaca bir değerlendirelim. Villamızın ön bahçesi, arka bahçesi ve yan bahçeler eşit oranlarda pay edildiği için villaya hoş bir hava katmış. Yine peyzajda kaliteli işçilik gözümüze çarpmakta. Ayrıca villamızın dış mantolama ve cephesinde kaliteli işçilik kullanıldığını görmekteyiz. Şimdi villamızın iç detaylarına geçelim. Villamız üç kattan oluşmakta. Giriş katını incelediğimizde gayet geniş ve aydınlık salonu, Şık mutfağı ve ortak tuvalet banyosunu görmekteyiz. Yine villamızın her katında asansör mevcut. Mutfağımızı inceleyecek olursak hem ön bahçeye hem arka bahçeye geniş sürgülü camlardan geçiş yapabiliyoruz. Yine mutfağımızda ankastrelerde Franke markası kullanılmış. Gayet geniş, hoş bir mutfak gözümüze çarpmakta. Yine mutfağımızın kendine özel geniş de bir kileri mevcut. Bu güzel mutfak ev hanımlarının rüyalarını süsleyecektir. Şimdi villamızın alt katına doğru ilerleyelim. Villamızın alt katını inceleyecek olursak merdivenlerden indiğimizde hemen sağda garaj girişimiz, onun yanında genel tuvalet banyomuz, yine çamaşır odamız ve birini salon olarak kullanabileceğiniz iki adet oda mevcut. Haydi şimdi villamızın üst katını inceleyelim. Asansörümüzle villamızın birinci katına çıktık. Birinci katı incelediğimizde iki adet gayet geniş genç odası bizi karşılamakta. Yine genç odaların karşısında ortak tuvalet, banyo. Hemen sağ tarafında kendi jacuzzi'si, banyosu olan, giyinme odası olan gayet geniş bir yatak odası bulunmakta. Ayrıca şunu eklemek istiyorum. Villanın aydınlatması ve oksijen kapasitesi inanılmaz rahatlatıyor insanı. Kendinizi bahçede gibi hissediyorsunuz. Buna da özellikle değinmek istedim.
Şimdi villamızın çatı katındayız. Çatı katını incelediğimizde birisi gayet geniş ve yüksek olmak üzere toplamda üç adet oda bulunmakta. Yine geniş olan odamızın kendine özel balkonu mevcut. Bu balkondan da Mogan Gölü'nü gayet rahatlıkla görebiliyorsunuz.